Doğuş'tan bomba açıklamalar geldi. Bilerek Survivor'ı bırakacak. Bakın neler söyledi. Yusuf Doğuş'un ismini yazarken neler anlattı? Doğuş'un yaşadığı psikolojik sıkıntılar ne? Yoksa gerçekten Survivor hayatının sonuna mı geliyor? Acun Ilıcalı'ya yaptığı konuşmayla erken vedasını duyurmuş oldu. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Doğuş'u seviyor musun ve destekliyor musun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın 3. elenme adayı Doğuş oldu. Ve tüm arkadaşlarına lütfen benim adımı yazın. Potaya girmem lazım dedi. Baktığımız zaman ikinci dokunulmazlıkta da oyun alanını terk ederek ben yapamıyorum, gitmek istiyorum buradan artık, gerçekten yeter diyerek çamur oyununu da terk etmişti. Hemen ardından potaya girmek için arkadaşlarına ricada bulundu. Arkadaşları ise senin performansın iyi fakat o kadar çok rica ettin ki kıramıyoruz diyerek onu potaya soktular. Ve Doğuş adı çıktıktan sonra arkadaşlarıma teşekkür ederim. Beni kırmadılar ve benim ismimi söylediler. Bu yüzden onlara teşekkür ediyorum. Acun Bey burada aile özlemi gerçekten çok yüksek. Dizimdeki sakatlık da psikolojimi bitirmiş durumda. Gerçekten artık buraya hiç adapte olamıyorum. Ailemi çok özledim. Sakatlığım moralimi çok bozuyor. Bu yüzden gerçekten artık çok sıkıldım. Herkese teşekkür ederim. Potaya girmem belki beni düzeltir dedi. Bu dedikleri şeyler neredeyse erken veda konuşması gibi geldi. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Sence Doğuş bilerek elenecek mi? Düşünceni bizlerle paylaşmayı unutma. Lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma.